Merhaba arkadaşlar. Karma testi iki türev başlayalım birinci sorudan. Şimdi şöyle bir parçalı fonksiyon verilmiş. Türevinde x'in yine parçalı fonksiyon şeklinde isteniyor. E, kritik nokta değilse zaten türevi vardır. E, kritik nokta ise ilk önce sürekli olması lazım. Sağdan soldan ve kendi değerine bakmamız lazım. E, soldan limiti ve kendi değeri. E, bir koyar isem buraya birdir. E, gelelim e, sağdan limiti bir koyarsam sıfır. Dolayısıyla bunlar birbirine eşit olmadığı için sürekli değildir. Dolayısıyla aynı zamanda bakın limiti de yoktur. E, sürekli değilse zaten direkt türevi yoktur. Türevine bakmaya gerek yoktur. Bir noktasında türevli değildir. Şöyle yazalım. Bir noktasında türevi yoktur. O yüzden biri dahil olan bakın şıklar o yüzden ne yapmalıdır? Elenmelidir. E, kritik olmayan noktada da zaten türev vardır. Yoktur demesi de yanlıştır. Direkt B şıkkı geliyor ama ispat edelim. X karenin türevi iki x'tir. X eksi birin türevi de birdir. Dolayısıyla B şıkkı gelmelidir. Geçtim ikinci soruma. Hareket denklemi verilmiş. Buna göre ivmesi ve hızı nedir diyor. Şimdi yolun birinci türevini aldığım zaman hız, hızın birinci türevini aldığım zaman ivme elde ederim. Hemen alalım. V T türevini alalım. altı t kare eksi sekiz t elde ederiz. E bir daha türev aldığım zaman ivme elde ederim. on iki t eksi sekiz olmalı. E saniyesi de buradan ikiymiş. iki koyduğum zaman burada yirmi dört eksi on altıdan sekiz elde ederim. iki koyduğum zaman yirmi dört eksi sekizden de on altı elde edilir. E arasındaki fark soruluyor. Oradan da eksi sekiz B şıkkı gelmelidir. <clears throat> Geçtim gençler üçüncü soruma. G'nin türevini soruyor. E neydi kök u'nun türevi? Hatırlatma yapalım. İçinin türevi bölü iki kök kendisi şeklinde yazılır. O zaman f iki x'in türevi bölü iki kök kendisi şeklinde yazılır. Hemen alalım. F'in türevini nasıl alırım? F'in türevi içi aynen yazılır. Çarpı içinin türevi bölü iki çarpı karekök içerisinde f iki x olmalı. E bu ikiler gider ise türevindeki x bölü karekök içerisinde f iki x, o da A şıkkında mevcuttur. Geçtim dördüncü soruma. E şimdi şöyle bir ifade verilmiş. Buna göre f'in türevinde üç nedir? E çarpımın türevini uygulamaktan başka çarem yok. Her iki tarafın türevini alalım. F'in türevinde iki x artı bir, içinin türevi eşittir. Birincinin türevi bir, ikinci aynen yazılır. E artı birinci aynen yazılır. İkincinin türevi bir eksi x çarpı içinin türevi şöyle eksi bir gelmelidir. Şimdi buranın üç olabilmesi için x yerine bir koyarım. Türevinde üç çarpı iki. X yerine bir koyarsam g sıfır. X yerine bir koyarım. Burada g'nin türevinde sıfır. Önündeki eksi ile g'nin türevinde sıfır elde ederim. E, f'in türevinde üç zaten bakın onu soruyordu. E, bu ifadenin değerinde altı vermiş. Sadeleştirdiğim zaman da üç cevabı yani B şıkkı gelmelidir. Geçtim beşinci soruma. E, dy bölü nedir? Dx. Şimdi y'nin x'e göre türevini alalım. Y'nin türevi. F'in türevinde üç x, bakın en dışın türevi içi aynen yazılır. Çarpı içinin türevi. E burada da e, türevinin denklemi verilmiş. X gördüğünüz yere üç x yazmanız gerekir. O da on beş x eksi iki çarpı üçtür. kırk beş x eksi altı D şıkkı elde edilmelidir. Geçtim altıncı soruma. Şimdi türevini al diyor ve yerine yirmi beş koy diyor. Alalım bakalım. Şimdi karekök u'nun türevi neydi? İçinin türevi bölü iki kök kendisi. E altmış kenarda dura dursun. E buranın türevini alalım. dört artı kök x'in türevi bölü iki kök kendisi alınır. Ve buradan da e, dördün türevi zaten sabit olduğu için sıfırdır. Direkt kök x'in türevi. E, içinin türevi bir bölü iki kök kendisi çarpı altmış bölü iki kök dört artı kök x şeklinde gelmelidir. Şöyle gösterelim. Şimdi gençler e, x gördüğüm yere yirmi beş koyarsam beş on olur. altmışı da ona bölersem altıdır. E, yirmi beş buradan beş diye çıkar. beş dört daha dokuzdur. üç diye üç kere ikiden altı ve sadeleştirdiğimiz zaman da bir E şıkkı olmalıdır. Şöyle geçtim yedinci soruma, ayarlamamı yapalım. Şimdi ikinci türevinde iki, e, f'in ikinci türevinde iki ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi bileşkenin türevi. F'in türevi içi aynen yazılır. Çarpı içinin türevi alınır. Eşittir üç x kare gelmelidir. E bir daha türevini alacağım. E burada çarpımın türevi uygulanır. Birincinin türevi o zaman ikinci türevinde gx'tir. Çarpı içinin türevi ikincisi bir de aynen yazılır. Artı birincisi aynen yazılır. Çarpı e, ikincisinin türevi. İkinci türevinde x. E, bir daha türevini alırsam altı x'tir. Yerine buradan da ne koymam gerekir? bir. F'in ikinci türevinde g bir. G'nin e, türevinde birin iki tane olduğu için neyi alınır? Karesi. Artı F'in türevinde g bir. G'nin türevinde bir eşittir buradan altı. Hemen yerine yazalım. İkinci türevinde bir. Buradan dört elde ederim. G birin değeri buradan iki idi. Dolayısıyla F'in türevinde iki çarpı dört olur. E şimdi geldik buraya. E G'nin türevinde bir. O da neydi? birdi. E G birin değeri de zaten bakalım. G birin değeri de buradan iki. Yani ikinci türevinde e, hemen şöyle yazalım. iki artı e, eşittir. Buradan ne gelmeli? altı. Ama ilk önce burayı bulabilmek için türevinde ikinin değerini bulmak lazım. Onu da buradan elde ederim. E burada bir koyduğum zaman şöyle gösterelim. F'in türevinde G bir çarpı G'nin türevinde bir eşittir üç. E buranın değeri zaten bir verilmiş. Bu da iki. Türevinde ikinin değeri üç olmalı. Buraya üç yazdığım zaman artı on iki. Karşı tarafa eksi on iki diye geçtiği zaman altıdan da on iki çıkarsa eksi altı. A şıkkı gelmelidir. Şimdi geçtim şöyle sekizinci soruma. Her x reel sayısı için fx türevle gx sürekli bir fonksiyon Yiğit adında bir öğrenci şöyle vermiş. X eşittir ikideki türevini elde etmek istiyor. İşlem adımları aşağıdaki gibidir. Yiğit hangi adımda hata yapmıştır diye soruluyor. Şimdi bakalım. İlk önce birinci adımda e, küp açılımı yapmış. ikinin kübü. E buradan x eksi iki, x kare artı iki x artı dört doğrudur. Bu x eksi iki buraya bölüm durumunda geçmiş. O da nedir? Doğrudur. Şimdi bu ifadede hemen her iki tarafın neyi alınmış? Limiti alınmış. O da doğrudur. E burada türevin tanımıydı zaten. Türevinde iki. E burada da ikiyi direkt yerine yazmış. Hepsi doğrudur. Yani hata yapılmamıştır. Geçtim dokuzuncu soruma. Şimdi şöyle verilmiş ifadesi, buna göre A artı B nedir diyor. E şu ifadem nedir? Hatta bunu bu tarafa attığım zaman fx çarpı g'nin türevinde x eksi gx çarpı f'in türevinde x bölü f kare x eşittir. Buradan ne gelmeli? bir gelmeli. E şimdi ilk önce şöyle yaparsam. Bakın bölümün türevinden ne gelmelidir? E gx bölü fx'in türevini alırsam. E birincinin türevi ikinci aynen. E birinci aynen ikincinin türevi bölü paydanın karesi eşittir ne gelmiş? bir gelmiş. E buranın türevinin sabit e, sayı gelebilmesi için demek ki birinci dereceden bir denklem olmalı ki türevi sabit gelsin. O yüzden her iki tarafın türevinde doğrusal e, pardon sabit gelebilmesi için buranın doğrusal denklem olması lazım. X karenin katsayısı sıfırdan, A'mız buradan iki gelmeli. E, buradan gitti. E, şimdi bunun türevini alalım. E, bx artı birin türevi b'dir. O da bire eşit olmalıymış. B'de bir gelir. Toplamı üç. C şıkkı olmalıdır.
Geçtim onuncu soruma gençler. P X ve Q X polinomların dereceleri çarpımı nedir? Şimdi derece P X A olsun. Derece Q X de B elde edilsin. Şimdi polinomlarda derecede çarpım olunca dereceler toplanır. Veya iç dış, şu ifademde iç dış ve kendi yapılır. Şimdi Q X'in derecesi B'dir. E burada P'nin türevi. E, türevinde her zaman bir derece eksilir çarpı A eksi bir elde edilir. Şu kuralı da hatırlatayım. Derece atıyorum P, K, X üzeri M. İç, dış ve kendidir. İçinin derecesi M, dışının derecesi K, kendi derecesi de A'dır. Hani iç dış yıkama, araba gibi düşünün gençler. O yüzden Q X'in derecesi B'dir. E, burada P'nin kendi derecesi, yani türevinin kendi derecesi A eksi bir'dir. E, dışlarının hep derecesi zaten bir'dir. İkisi çarpıldı. E, çarpım durumunda olunca toplanır. E, Q'nun türevinin derecesi B eksi bir eşittir on dokuz gelmeli. A B eksi B artı B eksi bir on dokuz ise bunlar giderse A B'nin değeri yirmi. E zaten A ile B, e, P X ve Q X'in dereceleriydi. Zaten çarpımını soruyordu. O da yirmi olmalıdır. Geçtim on birinci soruma. Denkleminin pozitif kökü nedir? Hemen alalım. E, ikinci, iki kere türev al diyor. E, ilk önce birinci kez türev alırsam iki x. E, bir daha türev alırsam ikidir. Yani burası iki. E, bu, bu bir kez türev almaktır. iki x. E, bu kendisidir. Eşittir. Buradan on gelmeli. E, karşı tarafa attığımız zaman eksi sekiz eşittir sıfırdır. X artı dörde x eksi iki diye çarpanlarına ayrılır. Ya eksi dörttür ya da ikidir. Pozitif kökünü istediği için B şıkkı gelmelidir. Geçtim arkadaşlarım. Şöyle e, kızımın tokası yapışmış. Şöyle on ikinci soruma. Şimdi burada bakın e, matematikteki parolanız her zaman istenileni elde etmek için verilende nasıl değişiklik yapmanız gerektiğidir. E burada hiç g eksi bir yok. O yüzden bu g eksi biri neye? Karşı tarafa atıp g yapmamız lazım. G'nin içinde f üç x eşittir iki x. Şimdi her iki tarafın türevini al diyor. E zaten şu bakın g bileşke f'tir. G bileşke f üç x eşittir iki x. E bakın buranın türevini al. G bileşke f'in türevi içi aynen çarpı içinin türevi eşittirine gelmeli iki. Karşı tarafa gönderirsem iki bölü üç G bileşke f'in türevinde üç x. E zaten sabit olduğu için buraya ne yazarsan yaz sonuç iki bölü üç gelmelidir. Yani G'nin türevi sonra e, f aynen yazılır şeklinde yazmayın. G bileşke f olduğu için bütün şeklinde türev alınız.
Geçtim on üçüncü soruma. Yine aynı şekilde gençler, e, burada da f eksi bir olmadığı için karşı tarafa gönderiyorum. F bileşke gx'tir eşittir üç x eksi bir. E bakın burada ayrı ayrı verdiğine göre demek ki ayrı ayrı türevini alacağım. F'in türevi gx çarpı içinin türevi eşittir üç gelmeli. E yerine bir koyalım. Türevinde g bir çarpı g'nin türevinde bir eşittir üç gelmeli. G'nin, e, G birin değeri gençler bakın bir. F'in türevinde bir, o da bir. E, böldüğüm zaman istenilen zaten direkt üç D şıkkı olmalıdır. Geçtim on dördüncü soruma. Doğrusal hareket eden bir hareketlinin saat olarak zamana bağlı değişimi şöyle verilmiş. Bu hareketlinin ikinci saatteki anlık hızı ne kadardır? E, o zaman e, bakın bu değişim yol. Hemen e, yolun birinci türevi hızı verir. Hemen hıza bakalım. iki t artı iki şeklinde olmalıdır. Ve buradan da t gördüğüm yere iki yazdığım zaman dört artı ikiden de altı C şıkkı gelmeli. Şimdi geçtim on beşinci soruma. Parabol verilmiş. Parabolün e, denklemini yazalım. Teğet olduğu için x eksi ikinin karesi çarpı a eşittir fx'tir. E sıfır verdiğimde sekiz olmalı. sıfır verirsem dört a eşittir sekiz. A eşittir iki olmalı. Yani fx'in değeri iki çarpı x eksi ikinin karesidir. E, türevini al ve on ikiye eşitle diyor. E, iki başa geçer dört olur. Derecem bir azalır. İçinin türevi bir olduğu için yazmıyorum. Sadeleştirdiğim zaman x eksi iki üçtür. X de buradan beş. C şıkkı elde edilmelidir. Geçtim son sorum on altıncı soru. E şimdi bu doğru denklemi verilmiş. E, y eşittir mx artı n'dir. E sıfır verdiğinde dört olacak. E sıfır verdiğinde dört olması için bakın n'in dört olması gerekir. E buradan ilk önce bir yaz diyor. E bir yazarsam m artı dörttür. E türevini al diyor. E türevini aldığım zaman m gelir. E zaten sabit olduğu için bir yazsam da on yazsam da yine m'dir. Eşittir bir. iki m eşittir eksi üçten. Buradan m'miz eksi üç bölü iki elde edilir. E benden f dördü istiyor. F dördü yazarsam bakın şöyle. Bu aynı zamanda fx demektir. E dört koyduğum zaman da dört m artı n'dir. N'imiz de zaten dörttü. Dolayısıyla m gördüğüm yere eksi üç bölü iki koyarsam eksi altı artı dörtten de eksi iki E şıkkı gelmelidir.